Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yaman. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar, e, dün videomda söylemiştim arkadaşlar, sürpriz kostüm e, gelecek diye arkadaşlar. Ben de sürpriz kostüm yapıyorum arkadaşlar bugün sizler için arkadaşlar. E, bugün arkadaşlar benim bir tane Tomar yedi yüz elli üç bir hesabımdayım arkadaşlar Brawl Stars'ta. Ama arkadaşlar bu Tomar yedi yüz elli üç hesabımda arkadaşlar. E, eski bir hesap, bayağı bir eski hesap. Yani önceden açmıştım arkadaşlar. Hatta arkadaşlar kanalımda da bulabilirsiniz arkadaşlar bu hesabı. Sürpriz kostüm videoları var arkadaşlar, burada çekildi. Arkadaşlar bugün sürpriz kostüm yapacağız arkadaşlar. O zaman hız, hızlıca videomuza geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi sürpriz kostümde arkadaşlar ne alacağız söyleyeyim mi arkadaşlar? Ben bu hesaba Noel Baba Mike almamıştım. Onu alabiliriz. Ya da arkadaşlar isterseniz arkadaşlar ee, şöyle. Bu arada arkadaşlar dükkanı şimdi göstereyim. Arkadaşlar market yani dükkan bayağı güzel. Bakın arkadaşlar Spike teklifi var. Ondan sonra özel teklif Amber var. Efsanevi Amber. Sonra arkadaşlar e, dokuz yüz elli yani dokuz yüz elli liraya iki bin dört yüz taş var arkadaşlar. Bayağı iyi. Yani indirim yapmışlar bir de buna. Ama arkadaşlar çok pahalı. Ben alamam. Ve arkadaşlar daha bitmedi. Burada Sandy'miz var. Evet. Ve arkadaşlar dükkanımızda bir tane de Leon teklifi var arkadaşlar. Bu dükkan ilk defa böyle oldu arkadaşlar. İlk defa dört efsanevi birden geldi dükkana arkadaşlar. Bu arada yılbaşı teklifleri de var. iki yüz seksen liraya on altı mega kutu, beş yüz kırk taş ve yedi bin beş yüz altın hediye ediyorlar arkadaşlar. iki yüz seksen liraya. Bir de onun yanında bir şey daha var. kırk yedi liraya seksen taş, bin beş yüz altın ve yedi yüz elli güç puanı var. Evet arkadaşlar kırk dokuz taşa da rozet paketi var. Bir, bir tane daha var kırk dokuz taşa. Brawl yeni yılı ro- rozet paketleri var arkadaşlar. Arkadaşlar bir de ben bugün bir kostüm de alacağım arkadaşlar. Retro Brock alacağım arkadaşlar. Retro Brock. Bu da arkadaşlar ee, bayağı bir eski Brock arkadaşlar. Yani ee, nereden baksan arkadaşlar şöyle bir iki bin on sekizde falan var. iki bin on yedi iki bin on sekizde falan çıktı bu Retro Brock. Ama arkadaşlar bu Retro Brock değil yani. Bu Brock'un bu ya konuşamadım arkadaşlar bir saniye. Bu Brock'un eski skin'i, yani skin değil aslında.
Bu Brock'un eski hali. Bu oyuna da, yani bu yıla da Retro Brock vermişler. Arkadaşlar mesela geçen yıl Ricochet vermişlerdi. Bu yıl da Retro Brock vermişler. Arkadaşlar çünkü bu Brock'un eski hali ama e, benzetmeye çalışmışlar, Retro Brock yapmışlar. Neyse arkadaşlar, bunu alacağız bugün. Evet. Arkadaşlar bir de ayrıca şöyle bir, ta- bir tane de özel teklif var. Jeton katlayıcı yirmi dokuz taş. Ve arkadaşlar burada daha bitmedi. Yılbaşı Frank ve Frank var arkadaşlar. iki yüz yirmi dokuz taşa. Ben vallahi vermem iki yüz yirmi dokuz taşı. Alt tarafı bir destan savaşçı. Kostümlü. Bir de arkadaşlar Fındık Kıran Gale var. E, üç yüz on dokuz taş. Bu da iyi. E, ücretsiz şeylerimiz var. Tamam. Arkadaşlar ben şunu alayım da. Evet. Gelsin bakalım. Evet arkadaşlar, jeton katlayıcımız geldi. Ve arkadaşlar şimdi e, Elf Penny mi alayım, Noel Baba Mike'ı mı? Bence Elf Penny alalım arkadaşlar. Hiç denemedim. Eğitim mağarasında da denemedim. Yani Star Park'ta da denemedim. Ama ilk defa şimdi deniyorum bu videoda. O yüzden arkadaşlar satın almak için son şans diyor arkadaşlar. seksen taşlık. Elf Penny kostüm. Kostüme dahil olanlar. Özel savaşçı modeli, özel taret modeli, özel efektler. Evet. Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bunu alıyorum. Ama arkadaşlar bu video için lütfen arkadaşlar like bombardımanı yapmayı unutmayın ve abone olun, bir de bildirimleri açın, bir de paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları yaptıysanız eğer arkadaşlar o zaman hadi hayırlı uğurlu olsun diyorum. Elf Penny'miz geldi arkadaşlar. Elf Penny çok güzel değil mi? Ben çok beğendim. Görünüşü güzel ama atışı nasıl ben hiç bilmiyorum. Arkadaşlar bir de şunları alalım. Ee, yan şeritler, mantar tuzağı, süper şehir ve bu kadar arkadaşlar. Bu benim eski hesabım yani. Neyse. Arkadaşlar bir de ayrıca burada Brawl Pass biriktirdim biraz. Hadi diyeyim. Takipçilerimi, takipçilerimle biraz kutu açayım dedim arkadaşlar. Şöyle biriktirdim biraz. Bu kadarcık biriktirdim. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi o zaman arkadaşlar ben e, ilk olarak Elf Penny'i deneyeyim. Sonracıma da yani sonra da e, Retro Bro alırız. Onu de deneriz. Arkadaşlar benim Elf Penny'm nerede? Ha burada. Evet, normal Penny. Bu da Elf Penny. Süper Ender Savaşçı. Bakın arkadaşlar nasıl? Ee, arkasında bir tane hediye paketi var.
Ee, arkadaşlar o zaman tek hesaplaşmada ben deniyorum arkadaşlar. Vallahi ben çok beğendim. Güzel bir skin. Arkasında hediye paketi bulunuyor. Arkadaşlar bu arada like atın, abone olun, bildirimleri açın ve paylaşmayı unutmayın. Evet arkadaşlar şu an başladık. Arkadaşlar şu an başladık, evet. Ee, görünü, yürüyüşü güzel yani. Baksanıza. Nasıl? Bir de arkadaşlar ben bunun yenilme animasyonunu deneyeceğim. Gel gel öldür beni, öldür öldür. Öldür öldür, korkma öldür. Evet arkadaşlar yenilme animasyonuna bakacağız. Bakalım yenilme animasyonu nasıl? Aynı ya, aynısı. Tamam. Bir de arkadaşlar ben bunun ee, bir tekrar oynayalım. Kazanma animasyonu nasıl? At, atma animasyonu nasıl? Taret nasıl? En çok tareti merak ediyorum. Evet. Başladık arkadaşlar şu an. Oo. Bak bende Elf Penny var ha. Arkadaşlar bir saniye ben şu Surge'den bir uzak durayım. Evet arkadaşlar şöyle atıyor. Ne atıyor bu? Ayakkabı atıyor galiba. Ayakkabıya benzer bir şey atıyor. Çok güzel atmıyor mu arkadaşlar? Değişik bir şey atıyor. Ben beğendim açıkçası. Şöyle atıyor. Güzel. Yürüyüşü çok güzel arkadaşlar. Böyle arkasında hediye paketiyle beraber taşıyor. Şunu alayım. Evet arkadaşlar. Bunu aldım. Bakın arkadaşlar karşı rakipte retro, retro Brock var. Hayır. Pardon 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 pardon. Ben yenilemem ben böyle. Ben böyle yenilemem. Şu kutuyu alalım da. Evet hadi hadi. Evet arkadaşlar bu kutuyu da aldık. Burada bir tane Retro Brock şey yapıyor. Aa sen beni niye öldürdün ya? Artı yedi kupa aldık. Tamam arkadaşlar. Ben beğendim. Güzel bir skin arkadaşlar. Arkadaşlar ben bununla bir maç daha oynayacağım. Evet ben bununla bir maç daha oynayacağım ya. Skin'e hayran kaldım öyle yani. Evet arkadaşlar bir maç daha oynayalım. Oo, oo Penny ne haber? Ne haber Penny? Bak ben Elf Penny'yim ha, ona göre. Canını yakarım senin. Ben Noel Baba'nın askeriyim Elf Penny, kaçma. Ay Elf Penny diyorum ya. Kafa gitti Penny. Süper Ender Savaşçı sana diyorum. Penny Penny. Arkadaşlar ben beğendim ya. Ben hayran kaldım bu skin'e. Bak sana son bir tane daha geçeceğim şöyle. Hop. Kaçtı ya. Oo, oo, oo. Fena fena. Abi ben de... Aa tarete bakın arkadaşlar. Taret çok güzel. Hediye kutusu.
Taret hediye kutusu ya. Böyle atıyor, bir şeyler atıyor. Aynı bomba atıyor. Bir kere. Biriniz ölün ya lütfen. Arkadaşlar ben bugün bir tuhaf mı oynuyorum? Ah öldüm. Neyse arkadaşlar. Kupamızı aldık. Evet arkadaşlar. Skin benim çok hoşuma gitti yani. Sizin de gitmişse like atın, abone olun. Evet. Bildirimleri açın, bir de paylaşın. Arkadaşlar ben bunu çok beğendim. Bir de arkadaşlar ben üstüne Retro Brock alacağım arkadaşlar. Bakalım o nasıl bir şey arkadaşlar. Ben de merak ettim. Bakın arkadaşlar, Brawl yeni yılı on üçüncü gün Retro Brock kostüm. Alıyorum arkadaşlar. Like'larınızı atın, abone olun. Zile, tık zile tıklayın, bildirimleri açın. Aynı şey zaten. Bir de paylaşın. O zaman bunları yaptıysanız alıyorum. Evet arkadaşlar, gelsin bakalım Retro Brock. Vallahi çok güzel değil mi arkadaşlar? Bence bayağı güzel bir kostüm arkadaşlar. Bakın Retro Brock nasıl? Böyle hareketi var ya. Eski Brock gibi değil mi? Evet arkadaşlar, es eski Brock gibi şöyle hareketi var ya. Bakın gösteriyorum şöyle hop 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 hop. Evet arkadaşlar, bunu da aldık, tamam o zaman. Bu arada arkadaşlar bayağı altınımız var. iki bin dört yüz elli altın. Çok fazla. Video kaç dakika oldu? on bir dakika, tamam. Ay pardon arkadaşlar. Şöyle. Ha. Benim Retro Brock'um nerede Brock?
It's go time.
Bence bu Brock daha havalı. Ama bu Brock'u daha denemedik.
Move those feet to the boombox beat. Gotta get that loot.
Evet. Gotta get that look. Evet. Ben de bunu arkadaşlar ee, şeyde deneyeyim ya. Ben de bunu süper şehir saldırısında deneyeyim. Nasıl fikir? Güzel bence. Tamam. Ben bunu o zaman arkadaşlar süper şehir saldırısında deniyorum. Evet.
Gotta get that loot.
Evet arkadaşlar, bu Retro Brock. Arkadaşlar oyun biraz kasıyor. Kusura bakmayın. Arkadaşlar atışları aynı. Şöyle at, aynı atıyor. Sadece ee, kaplaması değişik. Bu arada arkadaşlar boss öfkelendi. Biz kaçalım. Biz kaçalım bence. Kaçın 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 kaçın. Heh.
Arkadaşlar biraz şuna engel olmalıyız. Benim ultim dolacak mı acaba? Bir zahmet dolsun ultim arkadaşlar. Bu arada Retro Brock güzelmiş. Ya aynı Brock zaten ama eski hali. Ultisine bakalım. Ultisi de aynı.
Move those feet to the boombox beat.
Hadi ya. Colette gel de yardım et. Gel babam gel. Oo öldüm.
I was lagging.
Arkadaşlar süper şey saldırısı güzelmiş. Diyeceğim de bu başımıza yıktı şu şeyi. Ya Colette ya bir şeyler yap bak ben geliyorum. Geldim geldim.
It's go time.
Geldim. Hadi sık. Bana vur bana bana. Bana vur bana bana. Hayır ya kaçtı arkadaşlar kaçtı. Hop. Sana bir ulti.
Oh yeah, burning up the
Hayır. Hadi. Hadi yapabiliriz. Bana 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 saldır. Colette hadi lütfen sen yap ya. Colette ne yapıyorsun? Hayır. Öf, arkadaşlar olmadı ya. Neyse. Denemiş olduk arkadaşlar Retro Bro. Ben beğendim. Şimdi arkadaşlar e, sizlerle şöyle küçük bir kutu açılımı yapalım. E, burada güç puanı falan var. Ama arkadaşlar ben bunu e, yeni karakter çıkarsa arkadaşlar onlara vereceğim. Evet arkadaşlar o zaman ben açıyorum büyük kutumuzu. Bismillah diyorum. Vermedi. Savaş kutusu sen verirsin ya. Vermedi arkadaşlar. Haydi Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Hadi. Vermedi ya. Şunu da açayım. Büyük kutu. Haydi. Mega kutu. Arkadaşlar ilk önce Landi yazalım. İlk önce gelin Landi yazalım. Landi yazalım evet. Landi var zaten tamam. Hadi Tomar yedi yüz elli üç hatırına. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. beş yazdı ya. Aa, beş yazdı.
yüz altınımızı da alalım. Arkadaşlar çıkmadı olsun ya. Bugün de şöyle güzel bir sürpriz kostüm şey yaptık. Şunu da alalım. Bunu ben Penny'e vermek istiyorum. Penny nerede? Burada. Ver. Tamam. Evet arkadaşlar üç yüz altınımızı da alalım. Lazım olur. Bu arada arkadaşlar bizim üç bin iki yüz yetmiş sekiz altımız, altınımız var arkadaşlar. Yani arkadaşlar sağ üst köşede görebilirsiniz arkadaşlar şurada. Evet. Arkadaşlar o zaman biz bir maç daha yapalım değil mi? Evet. Bakın arkadaşlar. Ben Elf Penny ile oynamak istiyorum. Elf Penny'yi çok beğendim. Hatta gelin birisini davet edelim. Sima'yı davet edelim. Arkadaşlar. Bu nasıl harita ya? Ana! Arkadaşlar ben bununla yapacağım. Bir saniye bir saniye arkadaşlar. Ben bu haritayı çok sevdim. Evet ben bununla Elf Penny ile burada yargı dağıtabilirim. Evet arkadaşlar. Like'larınızı atın. Evet bekliyorum. Abone olun. Bildirimleri açın. Abi. Oo! Yenildik ya. Arkadaşlar burada o zaman sert bir karakter lazım. Vallahi arkadaşlar o zaman burada ben şunu yükselteyim de. Ee, arkadaşlar burada ne lazım? El Primo olabilir aslında.
El Primo.
Tamam. El Primo. Arkadaşlar bu nasıl harita ya? Ay.
¡Vámonos!
Abi ya Frank kazanıyor. Hep Frank kazanıyor. Artı iki kupa aldım ya. Arkadaşlar video kaç dakika oldu? on yedi dakika. Tamam. O zaman arkadaşlar ben dostluk maçı kuruyorum. Birilerini davet ediyorum arkadaşlar. Ee, harita oluşturucu arkadaşlar. Basayım şöyle. Evet. Ee, nerede lan? Aa. Aa! Ha. Pardon arkadaşlar. Ben dostluk maçında birilerini davet edeyim de oynayalım. Evet. Ee, kim gelsin? Ya da arkadaşlar ben öbür Yaman Leon hesabıma geçeyim arkadaşlar. Orada oynayalım. Elf Penny bayağı güzeldi. Evet arkadaşlar şöyle.
Evet arkadaşlar, şu an ben Yaman Leon hesabındayım arkadaşlar. E, Elf Penny'li hesabım, e, onu geçtik neyse. Arkadaşlar şunu da alalım. Hop. Başka bir şey var mı? Tamam. Dükkana gelelim arkadaşlar. E, ne varmış dükkanda? Tamam. Ben şunu alıyorum ya. Evet. Evet geldi arkadaşlar. Bu benim Yaman Leon hesabım. Ben buradan hiç skin almadım. Arkadaşlar ben e, o zaman oynayalım. Evet arkadaşlar, dostluk maçı kurayım. Arkadaşlar benim burada çok güzel koşu yarışı haritalarım var arkadaşlar. Sizlerle beraber oynayacağım. Evet arkadaşlar, şöyle gelelim. Bakın arkadaşlar, şurada Run Race diye bir haritam var arkadaşlar. Çok eğlenceli. Hızlı koşu, yar- koşu yarışı arkadaşlar. Burada amacımız koşmak. Şu an ben buradan Sima'yı davet edeyim. Burada savaşıyor. Arkadaşlar şimdi olayımız şu. Bakın arkadaşlar, koşu yarışı. Şuradan başlıyor arkadaşlar. Ee, ben şimdi hemen size şöyle göstereyim fırçayla. Evet arkadaşlar, şimdi fırçamızı aldık. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle başlıyor. Şöyle gidiyorsunuz, tamam mı? Şöyle geliyorsunuz. Şuradan şöyle gidiyorsunuz. Geliyorsunuz, geliyorsunuz, geliyorsunuz. Şöyle geliyorsunuz, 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 geliyorsunuz. Hop bitti. Evet arkadaşlar, ben şimdi size gösterdim. Şimdi bunu silelim. Tamam. Siliyorum arkadaşlar. Tamam, şimdi şöyle. Anladınız mı arkadaşlar? Ee, hadi tamam. Evet. Arkadaşlar, anladıysanız sorun yok benim için. Şunu ben şey yapayım, tamam. Ha. Evet arkadaşlar, o zaman ben şunları da kapatayım, koşu yarışı. Ben yazıyorum. Şöyle. Koşu yarışı. Tamam arkadaşlar, ulti kullanmak olsun mu ya? Ama ama ulti kullanmak yok. Aksesuar da yok. Evet arkadaşlar, şöyle yazdım.
Tamam. Arkadaşlar ben em, hızlı bir karakter lazım. Edgar. Mesela Edgar ya da Max, Mortis. Ben arkadaşlar ben burada Max'i alırım. Max'i mi alsam? Ya da arkadaşlar ben burada Edgar alayım. Ne yazmış? Tamam. Bu arada Nita maxlıyor, maxlanıyor. Tamam. Evet arkadaşlar. Like'larınızı atın, abone olun, bildirimleri açın, bir de paylaşın.
Boring.
Oo! Benden önce çıktı. Ben sana gösteririm şimdi. Ben sana gösteririm arkadaşlar. Simay benden önce çıktı. Şöyle atlıyorum şuraya. Arkadaşlar böyle işte. Böyle koşuyorsunuz. Geçmeye çalışıyorsunuz. Ama abi bu eleman ulti kullanıyor ya. Hadi Edgar. Gösterelim şuna. Arkadaşlar bu arada gazlar gelmeye başladı. Hadi oğlum. Arkadaşlar gaz. Yenildik ve Simay kazandı. Tebrik ediyorum onu. Böyle arkadaşlar işte. Böyle gidiyor. Anladınız mı arkadaşlar? Şimdi koşu yarışı böyle bir şey. Arkadaşlar ben bir de o zaman abicim ben o zaman burada ne alsam hızlı giden bir karakter. Jackie mi? Ya da arkadaşlar ben burada Mortis alayım ya. Mortis şöyle. Hop. Bir saniye arkadaşlar şöyle. Evet. Ne yazmış? Hani yaz tatiline çıkıyorduk. Onu yapalım savaş topunda. Aman hayır arkadaşlar. Şu an ben hazırımı verdim. Bekliyoruz şu an ya. Hadi. H Z R hazır yaptım. Şu an bekliyoruz arkadaşlar. Evet.
I am a creature of the night.
Ama bu Piper almış ya. Hop.
I am a creature of the night.
Oo! Vay vay vay.
Evet arkadaşlar, Mortis alırsam böyle geçerim işte. Evet. Oo, oo. Piper aldı. Piper almakla hata yaptı. Kazandık arkadaşlar, çok güzel. Neyse arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsiniz, beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, like atın, abone olun, bildirimleri açın. Bu kadar. Paylaşın bir de. Arkadaşlar lütfen like atın, abone olun, bildirimleri açın ve paylaşın. Neyse arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay dilerim.